Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle birlikte öyle güzel bir poğaça tarifi hazırlayacağız ki kendinizi çiçek bahçesinde zannedeceksiniz. Çünkü çiçek poğaçası hazırlayacağız. Böyle şekline, dokusuna, yumuşaklığına hayran kalacağınız. Evet, fazla da kıymetli vaktinizi almak istemiyorum. Tarifimin yapılışına geçmek istiyorum. Buyurun hep birlikte tarifimizin yapılışına geçelim. Kabımın içine önce 2 su bardağı ılık sütümü ilave ediyorum. Üzerine 1 çay bardağı sıvı yağımı ilave ediyorum. Sizler zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Tamamen tercihinize kalmış. Bir tane yumurtamın akını ilave ediyorum. Sarısını poğaçamın üzerinde kullanacağım. Bir paket de toz maya ilave ediyorum. 3 yemek kaşığı şeker ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum. Unumu almadan önce kabımın içine almış olduğum malzemelerimi bir karıştıracağım. Tamam, yeterli bu kadar. Burada 5 su bardağı unum var. Böyle kontrollü bir şekilde ilave edip yoğuracağım. Sizler de ununuzu kontrollü bir şekilde ilave edip yoğurun. Çünkü neden derseniz yumurtamızın büyüklüğünden veya küçüklüğünden, unumuzun kalitesinden kalitesine de un miktarımızda değişiklik gösterebiliyor. Ben unumun hepsini ilave ediyorum çünkü hepsini alacak. Şimdi hamurumu pürüzsüz hale gelinceye kadar yoğuracağım. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde edeceğim. Evet, hamurumu pürüzsüz hale gelinceye kadar yoğurdum. Hemen şöyle yumuşaklığını da göstereyim. Hamurumuzun yumuşaklığı bu kıvamda olacak arkadaşlar. Şimdi kabımın ağzını kapatacağım ve 1 saat mayalanmaya bırakacağım hamurumu. Hamurumuz mayasını aldı. Şimdi hemen böyle havasını alıyorum. Sizler de muhakkak havasını alın arkadaşlar hamurunuzun. Çünkü neden derseniz, eğer hamurumuzun havasını almazsak poğaçamızı yerken böyle maya maya kokuyor. O kokuyu almamamız için muhakkak hamurumuzun havasını almalıyız. Şimdi yumurta büyüklüğünde bezeler haline getireceğim hamurumu. Hemen kabımın içine alıyorum.
Şimdi hepsini sizlere gösterdiğim gibi bezeler haline getirip bitireceğim. Evet, bezeler haline getirdim. Bütün hamurumu sizlere gösterdiğim gibi. Şimdi bir tanesini aldım bezemin ve poğaçamın şeklini vermeye başlıyorum. İçine biraz peynirimden ilave ediyorum ve tekrardan topluyorum. Ağzını açılmayacak şekilde toplayalım hamurumuzu. Ve hamurumu döndürüp yine parmak uçlarımla biraz bastırıp büyütüyorum. Ve şeklini veriyorum. Gördüğünüz gibi önce 4 parçaya kestim. Sonra yine kesiyorum. Ve poğaçamızın şekli 8 parçadan oluşuyor. Evet, bu şekilde. Yağlı kağıt sermiş olduğum tepsimin içine alıyorum. Yine bezemin bir tanesini aldım. Parmak uçlarımla açıp büyütüyorum. Ve içine biraz peynirimden ilave ediyorum ve tekrardan topluyorum. Açılmayacak şekilde hamurumu. Ve yine döndürüp parmak uçlarımla hafifçe bastırıp büyütüyorum. Ve şeklini veriyorum. Önce 4 parçaya kesiyorum. Sonra yine kesip 8 parçaya bölüyorum. Ve yağlı kağıt sermiş olduğum tepsimin içine alıyorum. Son bir tane daha yapıp göstermek istiyorum. Parmak uçlarımla biraz açıp büyüttüm. İçine peynirimden ilave ettim ve hamurumu tekrardan açılmayacak şekilde topluyorum. Ve döndürüp yine parmak uçlarımla biraz açıp büyütüyorum. Ve aynısı gibi şeklini veriyorum. Şimdi hepsini sizlere gösterdiğim gibi yapıp bitireceğim.
Evet, bütün poğaçalarımı yapıp bitirdim. Şimdi üzerine bir sofra bezi kapatıp 15-20 dakikada tepsi mayası yapacağım. Poğaçamız tepsi mayasını aldı. Burada 2 tane yumurta sarım var. Üzerine de bir tatlı kaşığı pekmez ilave ettim. Şimdi önce karıştıracağım. Sonra eşit bir şekilde poğaçalarımın üzerine ilave edeceğim. Şimdi yan taraftaki tepsimin içindeki poğaçalarıma da yumurta sarımı sürüp sonra sonlandıracağım. Bu arada hemen bunu da belirteyim. Dolu dolu 2 tepsi poğaçam çıktı. Yumurta sarımı sürdüm. Şimdi böyle ortasına çörek otu ilave ediyorum. Sizler dilerseniz, sevmiyorsanız eklemeyebilirsiniz çörek otunu. Çörek otu sevmiyorsanız susam da ilave edebilirsiniz. Tamamen tercihinize kalmış. Şimdi fırınımı alt üst fan ayarlı 190 dereceye ayarlayacağım. Önceden 10 dakika ısındıktan sonra katıp poğaçalarımı altı üstü kızarana kadar yarım saat pişireceğim. Poğaçalarım pişti. Daha yeni fırınımdan aldım. Şimdi bir 10 dakika poğaçalarım dinlensin. Sonra iç dokusunu sizlerle paylaşacağım. Evet, poğaçam dinlendi. Hemen böyle bir tanesini alıp göstermek istiyorum. Böyle altına da göstereyim. Altı da üstü de eşit bir şekilde kızardı poğaçamın. Yani o kadar güzel bir poğaça tarifi oldu ki kesinlikle şahane ötesi bir poğaça tarifi oldu ve bugüne kadar bildiğiniz bütün poğaça tariflerini unutturacak ve poğaça denilince ilk aklınıza gelecek poğaça tarifi olacak arkadaşlar. Kendim yaptım diye söylemiyorum, asla da abartmıyorum. Sizler de yumuşaklığını, dokusunu ve şeklinin ne kadar güzel olduğunu izleyince göreceksiniz. Hemen böyle yakından da göstermek istiyorum. Çok güzel de tel tel kabarmış poğaçamız, asla içi de hamursu değil. Kesinlikle gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz.
Asla abartmıyorum. Bundan da emin olabilirsiniz. Hemen diğer tepsimdeki poğaçamın da bir tanesini alıp göstermek istiyorum. Böyle altına da üstünü de göstereyim. Eşit bir şekilde kızardı. Yani bakar mısınız, pamuktan bile daha yumuşak bir poğaça tarifi oldu kesinlikle. Hemen bir de böyle içini açıp göstermek istiyorum. Böyle yakından iyice gösteriyorum ki arkadaşlar içinin de tel tel olduğunu yakından görün diye ve gönül rahatlığıyla yapabilin diye poğaça tarifimi asla hamursu değil. Evet, bugünkü tarifim de buraya kadardı. Umarım beğenirsiniz ve daha güzellerini sizler yaparsınız. Yine tarifimle alakalı aklınıza takılan sorularınız olursa yorumlar kısmına yazarsanız elimden geldiği kadar hızlı cevap vermeye çalışıyorum. Bunu da belirtmiş olayım. Ve beni buraya kadar da izlediyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz bir tıkla ücretsiz bir şekilde abone olup bildirim tuşlarınızı açarsanız bundan sonraki gelecekteki bütün tariflerimden de haberdar olursunuz. Yine tarifimi beğeniyorsanız sosyal medyalarınızda ve sevdiklerinizle de paylaşabilirsiniz. Evet, bir başka tarifimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.